Evet. Aslında bence üç tane e, aynı düşünecek insan yan yana. Yani e, az çok sizlerle sohbet ettiğim kadarıyla normalde sizin gibi insanlar birbirine düşecek insanlar değil. Öyle mi?
Öyle.
Değil mi? Yani ne yazık ki sizin konuştuklarınızın e, dışında da hani dinledim ben. E, bela almışsınız başınıza. Aldığınız belayı da e, ne yazık ki bütün apartmana musallat etmişsiniz. İster istemez belki, belki de yani hani sizin düşüncelerinizi de aktardım ben dedim.
Maalesef.
Hani bir hanımefendi olduğu için, yalnız bir hanımefendi olduğu için e, elinden tutmak istemiş, yanında olmak istemiş, omuz vermek istemiş Neva Hanım dedim. Ama tabii onları da <laughs> dinlemek lazım biraz. Yani ben el ele verirseniz e, bu belayı daha kolay atlatırsınız diye düşünüyorum.
Yani Şakir Bey çok özür dilerim gerçekten bütün olanlar için. Yani ben istemezdim bunca şey yaşansın biliyorsunuz. Yani yalnız yaşayan bir kadın gözüyle baktım. Yani koruyup kollamak istedim. Yani bilemiyorum tabii büyük hata. Bizim aramızdaki tartışmalar en büyük sorunu yaratan sarf ettiğimiz sözler oldu tabii ki. Yani olmamalıydı tabii bir kiracı için bunları birbirimizi kırmamalıydık. Ama özür diliyorum sizden. Yani hepsini telafi etmeye çalışacağım. Yani ne kadar zarar varsa onları gidereceğim. Yani yeter ki aram sizlerle iyi olsun istiyorum.
Ee, size ulaşmaya çok çalıştık ama bizi hiç ciddiye almadınız bugüne kadar.
Ya öyle değil de sizin bana bir gareziniz mi var? Yani ben niye o şekilde düşünüyorsunuz? Genel olarak e, kötü olsun istemedim. Birkaç kişinin kızdığı bir durum yaşadık zannediyorum ama değil. Sonradan anladım hatamı. Yani insan hatası olmaz. Affetmenizi bekliyorum.
Neva Hanım, ben bunları size hiç yakıştıramadım biliyor musunuz? Ama siz böyle biri misiniz bilmiyorum açıkçası.
Ben yani çok ayıp bu söylediğiniz.
Neden öyle düşünüyorsunuz? Ya bizim bize yaşattıklarınız ne olacak?
Yani bakın telafi etmeye çalışacağım diyorum. Özür diliyorum. Daha ne yapabilirim? Elimden ne gelebilir?
Şimdi bence gereksiz yere germeyin birbirinizi, değil mi? Şakir Bey. Şakir Bey de keza size daha evvel uyarılarda bulunmuş.
Evet, siz şimdi bana ne söylemek istiyorsunuz? Onu söyleyin.
Yani Şakir Bey ben diyorum ki hepsini olan bütün geçmişi unutalım. El ele verelim. Yani bu kiracıyı çıkaralım buradan. Ben tek başına başaramıyorum bunu. Beraber olursak belki halledebiliriz.
Siz bunu çıkarmak için dava açtınız mı?
Açtım ama başarılı olamadım. Çünkü hiçbir kabahat, hiçbir şeyi yok, eksiği yok. Yani kiramı gününde ödüyor diye yani biliyorsunuz şimdi kanunlar farklı işliyor.
İyi de ben sizi aradığımda niye beni dinlemediniz? Niye beni itham ettiniz?
Ya orada hata yaptım, kabul ediyorum hatamı. Biliyorum çok yani çok büyük bir ayıp ettiğimi biliyorum, farkındayım. Özür diliyorum sizden gerçekten.
Ya şöyle düşünün ne olur Şakir Bey, Demet Hanım, özür dilemek bir erdemdir bana göre zaten. Ee, hani hanımefendi de çok üzgün. Siz de haklısınız yani o yaşa, yaşananlar şimdi bu ne parayla ölçülür? Hani o psikolojiler bozulmuş, hakikaten birine fiziksel zarar vermiş, keza daha da verebilir, hala orada oturuyor.
Evet.
Ee, ben de sizin söylediğinizi söyledim. El ele verirseniz, yan yana olursanız e, bir şeyler kolay olur diye. Yani bu hanımefendi, e, hanımefendi demek ne kadar doğru onu da bilemiyorum. Şu anlatılanlara göre pek de hanımefendi değil yani.
Değil.
Benim bir önerim var
Ama bu
Buyurun.
Neva Hanım.
Buyurun.
Siz bu evi, bu daireyi satın. Biz sizden de, Banu denen o kadından da kurtulalım.
Ya dairemden neden olayım bir kiracı için?
Biz anca öyle huzur buluruz.
Yani ben dairemi satmak istemiyorum. Ben oraya diyorum el ele verelim.
Çünkü es,
Yani ben orayı hatta bir yıl bir yıllığına yani ücretsiz ben kiraya vereceğim. Bunu bir çıkarayım. Bu kiracı bir çıksın orayı bir yıl hiç kira almadan, hatta Şakir Bey bulsun kiracıyı da. Çünkü gerçekten onu çok fazlasıyla üzdüm ben bu son zaman.
bizim apartman olarak, çoluk çocuk olarak hepimizin psikolojisi bozuldu. Belki de tüm apartman e, tedavi görmek zorunda kalacak. Biz o noktadayız. Siz galiba ciddiyetini anlamadınız bizim yaşadığımız sorunları.
Yani şu raddeden sonra değiştiremiyorum durumu. Biliyorsunuz yaşanmışlıklar değişmez. Yani bunlar yaşanmış bitmiş şeyler. Bundan sonra bundan sonrasına bakmak lazım ve ben size gerçekten samimi olarak özür diliyorum burada. Yani affetmenizi istiyorum. Yap, yapacağım bir şey yok. Bütün zararları karşılayacağım. Boyanmış o şeyleri hepsini hepsini telafi edeceğim. Kırıkları, dökükleri hepsini.
Şimdi mi aklınız başınıza geldi?
Ya Ayşegül Hanım, ben zaten mahkemeye verdim onu. Ama şahit toplamam lazım. Yani tek başına yapamıyorum, başaramıyorum bunu. Hep beraber olursak, dedim el ele verirsek yani şahitlerim de olur. Daha çabuk sonuçlandırırız diye düşünüyorum yani çıkarabiliriz.
ama ben ben sizle konuştuğum zaman siz beni dinlemediniz. Beni itham ettiniz. Neden yaptınız o zaman onları?
Ya dediğim gibi yani biliyorsunuz yalnız yaşayan bir kadın var ortada. Yani ben onu onun masumiyetini düşündüm. Masum olduğunu düşündüm.
Galiba eve filan zarar da verdiyse,
Eve eve zararlarını zaten ben söyledim.
hayır verdiyse oradan da kolay olur çıkarmanız.
Sizin mutfağınızın rengi krem miydi?
Yani evet. Evet.
<laughs> Demek ki artık bir mutfağınız yok.
<laughs> Evet, bir mutfağınız yok.
Nasıl yani?
Çünkü e, akşamları canı sıkıldıkça gelen geçenin kafasına dolap kapaklarını atıyor kadın.
Sizin pencereden sokağa giden parçaları bir görseniz mutfak hepsi gitti.
Muhtemelen sizin mutfağınız kapınız onunla.
Neyse artık dilerim yani öyle de olsun da bir an önce şu, çıkaralım yani şu kiracıyı. Tamam artık yani yapacak bir şey yok.
Siz de birbirinizi bu anlamda ne olur e, Hani anlamaya çalışın. Anlamaya çalışın. Gerçekten sizlere verilen zarar kolay değil. Siz güldünüz başından beri.
Ayşegül Hanım, şimdi ben gerçekten çok büyük mücadele verdim ve yalnız kaldım. Kimse samimi olarak benim yanımda durmadı. Kendisi de <laughs> yani tekrar hatırlatmak istemiyorum ama yani bu kiracıdan tamamen kurtulmadan aslında benim kırgınlığım da geçmeyecek. Ama sizin hatırınız için ya sabır.
Evet, siz Şakir abiye çok çirkin laflar etmişsiniz. Onlar da hiç yakıştıramadım.
Evet, biliyorum, biliyorum.
Ne? Pardon, anlamadım.
Özür diliyorum.
Şakir abiye çok çirkin laflar etmiş e, Banu hakkında, e, Banu'yu savunmak için. Demek ki anlayıp dinlemeden kiracınızı korumayacaksınız, bir
Evet.
Ama kabul ediyor zaten o da
dinleyeceksiniz.
Yani evet, evet,
baştan diyor hani ben sizi bir insanın sizleri, sizin gibi insanları düşürdüğü duruma bakın.
evet.
İnşallah uzla... Ya bu numarası var mı şu kadını bir de ben arayayım ya.
Ay yapmayın Ayşegül Hanım, biz eve nasıl gireceğiz? Biz gidene kadar kapıyı pencereye indirir vallahi.
Ya dağ başı burası çünkü.
Evet, evet bir de evde de yokuz.
Hadi yapsın bakayım, kolay mı? Var mı?
Ee,
Bende var. Ben size vereyim telefonu.
vallahi ben istemiyorum ama neyse.
Tamam.
Görüyorsunuz evimize giremez hale geldik.
Tamam. Arayalım bakalım. Sesini duyalım hanımefendinin, değil mi?
Alo.
Alo, Banu Hanım'la mı görüşüyorum?
Ay canım sen kimsin?
Banu Hanım, ben Show T V'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusu Ayşegül Günay. Nasılsınız?
Şaka yapıyorsunuz herhalde. Ben de İngiliz tahlımı yeri iste. Banu şekerim. Buyur, ne istemiştin kraliçeden?
<laughs> ee, Banu Hanım, sanırım bir sıkıntınız var oturduğunuz evle ilgili.
Kim başvurdu size?
Ev sahibiniz Neva Hanım programımıza başvurdu ve
Başvurdu size. Söyleyin.
ağzınızı top.
Ben onun parasını peşin veriyorum. Daha ne konuşuyor?
Ağzınızı toplayın. Ne terbiyesiz kadınsınız ya. Ne münasebet. Şu anda bir televizyon programında telefonla konuştuğunuzun farkında mısınız?
Ay ne olacak konuşmazsan, beni tehdit mi ediyorsun sen? Sen kimsin?
Tehdit, tehdit etmek falan değil.
Numaramı nereden buldun?
Bakın şu anda telefon konuşmamızı neredeyse bütün Türkiye dinliyor. Sağ olsunlar izlemiyor.
Bakın beni dolandırmaya falan çalışıyorsanız.
Dolan terbiyesiz. Aa, aa bu ne ya? Aa. Ay dur. Ay. Gelmiş geçmiş falan.
Ben söylemiştim size.
İnanmıyorum. Aa, terbiyesiz ya.
Aa, bu nasıl biri? Düşünün bu insanlar.
İnanın o kadar kibardı ki Ayşegül Hanımcığım, ilk gördüğümde o kadar iyiydi, o kadar kibar, naif bir insandı ki.
İşte dereyi geçene kadarmış o kibarlığı. Terbiyesize bak ya. Ay yok, böyleleriyle uğraşılmaz anacığım.
Ben şu an inanamıyorum.
Bunlar bu belli bu yani hani. Anladın mı? Olmaz yani. Aa, Allah kurtarsın diyeyim, ne diyeyim hepinizi.
Vallahi çok kötü yani.
Umarım evi sağlam bulur.
İnanın bak tekrar özür diliyorum. Yani bunu duydum ya artık neleri...
Siz oturun, uzlaşın bence ve bu belayı başımızdan nasıl def edeceğiz diye düşünün.
Evet, evet, evet.
Sizleri tanıdığıma memnun oldum.
Ama siz biraz biraz daha yardımcı olun bence bize.
Biz elimizden geleni yapacağız.
Ay,
Siz uzlaşın yeter.
ay Ayşegül Hanımcığım çok teşekkür ediyorum
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
yardımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ben sonsuz minnettarım.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Bizi anladığınız için sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sayenizde inşallah.
Ne demişler? Eskiler. Hep doğru, hep güzel söylemişler. Ev alma, komşu al. Ne kadar önemli. Çünkü belki en yakınınız, anneniz, babanız, kardeşiniz yetişemezken herhangi bir durumda tam karşı komşunuz, alt komşunuz, yan komşunuz, komşunuz size el uzatır, sizin yanınızda olur. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.